Merhaba arkadaşlar, bu videomuzun konusu geometrik dönüşümler, yansıma ve öteleme dönüşümleri arasındaki ilişki. Ee, bunun için de arkadaşlar çözeceğimiz e, örnek testimizde dokuzuncu sınıf matematik ders kitabımızın arkadaşlar ikinci kitabın yirmi üçüncü sayfasında yer alan üçüncü sıra sizde testi olacak. Biliyorsunuz dördüncü tema eşlik ve benzerliğin içindeyiz. Arkadaşlar buraya ben oynatma listelerinin linkini koyuyorum. Bu oynatma listelerine tıkladığınızda hem birinci hem de ikinci kitaba ait tüm testleri arkadaşlar sayfa numaralarıyla birlikte kronolojik olarak sayfa sayfa konu anlatımını bulabilirsiniz. Ayrıca konu anlatım videoları oynatma listesi, sınıf içi ölçme etkinlikleri testlerinin çözümlerini oynatma listesi, M E P örnek yazılı örnek çözümlerinin testleri hem matematik hem fizik arkadaşlar buraya koyuyorum oynatma listelerini. Evet, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için. Ben de size soruları çözerken konu anlatımlı yardımcı olmaya çalışacağım. Soruyu okuyarak başlayalım. Bismillah. Diyor ki arkadaşlar şimdi şöyle ki bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz adımda bize direktifler veriliyor. O direktifleri yerine getireceğiz. Ancak bu soru da şöyle. Etkileşimli tahta veya bilgisayardaki matematik yazılımı diyor arkadaşlar. Ben bir önceki testte de söyledim. İmkanı olmayan, bu yazılımı görmeyen arkadaşlarınız için el yordamıyla, hatta arkadaşlar el yordamıyla çözüyor olmak pek çok şeyin farkına varmayı da sağlar. Onun için çözüyorum. Tamam. Öğretmeninizin rehberliğinde aşağıdaki adımları sıralayınız. İşte o öğretmen de ben oluyorum inşallah. Bakalım. Diyor ki araçlar bölümünden sırasıyla çokgen ve doğru araçları seçerek bir üçgen ve doğru oluşturun. Arkadaşlar gelin bir tane üçgen çizelim. Hop, şöyle çizdim. Şurayı çizdim. Bir tane nasıl şöyle çizeyim. Çizdim. Şu arkadaş da şöyle olsun. bir, üç, tamam, güzel. Şöyle çizdim. Tamam mıyız? Tamam. E bir tane de doğru çiz diyor sevgili arkadaşlar bana. Hop, doğruyu da çizdim. Bir tane de doğru şöyle çizdim. Gelin buna biz D bir doğrusu diyelim. D bir. Tamam mı? Tamam. Oluşturduk mu? Oluşturduk. Birinci kısım bu. Arkadaşlar birincide biz bunları çizdik. Bunları da yazalım. Adımları yazalım ki daha sonra diğer adımlarda söyleyecek. İkinci adım. Dönüşüm bölümünden doğruda yansıt aracını seçerek oluşturduğunuz üçgenin doğru yere yansımasını dönüşümü altındaki görüntü oluşturun. Arkadaşlar artık bunları öğrendik. A, B, C noktaları diyelim. Bak C nereye gelecekti? Eşit uzaklıkta. Doğruya, yansıma doğrusuna eşit uzaklıkta arkaya ulaşacak. C üssü bir, iki, üç, dört, beş birim. bir, iki, üç, dört, beş birim. B üssü buraya gelecek. bir, iki, üç, dört birim. bir, iki, üç, dört birim. A üssü de buraya gelecek. Tamam mı? Tamam hocam.
Birleştirdim, birleştirdim, birleştirdim noktaları. Arkadaşlar bu arkadaş, bak bu arkadaşın tam bir yansıması. Bu ne demek biliyor musun? Ayna görüntü de denir. Şuradan katlasam bu arkadaş cork diye bunun üzerine gelir değil mi? Güzel. Ayna görüntüdür arkadaşlar. Bu da iki numarada yaptık. Şunu unutma, bu senin fizikte optik konunda da arkadaşlar çok faydası olacak, yardımcı olacak. Aynada senin görüntün, sen aynaya iki santim uzaklıktaysan görüntünde iki santim, çok yakın oldu. kırk santim uzaktaysan görüntünde kırk santim aynanın arkasında oluşur arkadaşlar. Hocam aynanın üstünde olmaz mı? Hayır. Arkada sanal öyle görürsün. Tamam mıyız? Tamam. ikiyi de hallettik mi? Hallettik. üç. İnşa bölümünden paralel doğru aracını çiziniz ve birinci adımda oluşturduğunuz doğruya paralel bir adım çiziniz. Arkadaşlar o doğruyu da şöyle çizelim. Oo, bak D ikiyi de böyle çizdim. Bu da D iki olsun. Bu da üçüncü adımda arkadaşlar. Değil mi? Güzel. Şimdi bak ne kadar güzel bir şey yapacak. Dördüncü adımda. Dönüşüm bölümünden doğruda yansıt aracını seçerek, aracını seçerek üçgenin ikinci adımda oluşturduğunuz görüntüsünün, yani bu görüntünün arkadaşlar, üçüncü adımda çizdiğiniz paralel doğruya göre yansıma dönüşümü altında görüntüsünü oluştururuz. Yani bunu şu kırmızıya göre yansıt. Yansıtıyorum. Bak buraya geldi. Bunun B çift üssü olsun. A'ya bak bir iki bir iki şuraya geldi. Hemen birleştir. Bu A iki üssü değil mi arkadaşım? Evet. bir iki üç dört bir iki üç dört. C de şuraya geldi. Güzel. Şimdi bunu da birleştir. Bunu da birleştir. Bak çok güzel şeyler çıktı karşına. <clears throat> Arkadaşlar ben birinci şekli elde ettim değil mi? Zaten bu testin sana göstermek istediği de buydu. Güzel. Bu da dört numara. Aldık bunu da. beş numaraya bakalım. beş numaralı adam araçta. Ee, araçlar bölümünden doğru parçası aracını seçerek birinci adımda oluşturduğunuz üçgenin köşe noktalarını dördüncü adımda oluşturduğunuz görüntüyle birleştiriniz. Arkadaşlar şu arkadaşlar şu arkadaşın e, köşelerini birleştir diyor değil mi bana? Ne dedi? Köşe, köşe noktalarını. Bak birleştiriyorum doğruyla. Birleştirdim. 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 Tamam mı? Tamam. Sevgili arkadaşlar bir şey dikkatini çekiyor değil mi? Bu bir öteleme dönüşümü oldu bir anda ve burada çizdiğimiz bu bütün kırmızıların e, uzaklıkları birbirine eşit. Hemen yazalım hatta. A, A iki üssü uzaklığı eşittir. B, B üssü uzaklığı o da eşittir. Bunlar birbirlerine eşit. C, C üssü. Değil mi? Şu uzaklıklar birbirinin aynısı arkadaşlar. Bak hatta şuradan gösterelim. Hop, hop, hop. Harika.
İki kere yansıttık şeklimizi, bir de öteleme gibi oldu. Dediğimiz gibi arkadaşlar konu anlatımlarında da konuştuk, konuşacağız. Bu, bu testin amaçlarından biri bu zaten. Birleştirdik. altı numara diyor ki şu da beş, şu beş numaralı ölçüm çizgileri oldu. Yani beş numarada bunu dedik. altı numara ölçüm bölümünden uzaklık veya uzunluk araçlarını seçerek beşinci adımda oluşturduğunuz doğru parçaların uzunluklarını ve paralel doğrular arasındaki uzaklığı belirleyiniz. Arkadaşlar ne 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 ne. Yani hatta gel şuraya yazalım ya. A A üssü eşittir B B üssü çift üssü daha doğrusu eşittir C C üssü. Biz burada sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki birim. Değil mi? Güzel belirledik. on iki birim yazdık. Diğer taraftan arkadaşlar doğrular arası. D bir, D iki doğruları arasındaki mesafeyi ölç. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Enteresan bir şey çıkacak. altı birim. Bak biri altı, biri on iki çıktı. Çok büyük tesadüf mü sence? iki katı çıktı. Bak. Bu da altı numara. altı numara değil mi? Dırırırır. Uzaklıkları belirleyiz. Şimdi dananın kuyruğunu vuruyoruz. Vurucu hamleler geliyor. Şeklin köşe noktaları için, şeklin köşe noktaları için beş ve altıncı adımlarda yaptığınız işlem ve ölçümleri şekil üzerindeki farklı noktalar ve görüntüler için de yapınız. Arkadaşlar bunu söylediği farklı görüntüler, şekiller şu bak. Şuradan şu noktayı ölç. Buradan bu noktayı ölç. Yani aslında burada da şunu söylemek istiyor. Bizim şeklimizin arkadaşlar her bir noktası, her bir noktası şu şekil üzerinde gördüğün her bir nokta eşit mesafede transfer oldu. Eşit mesafede gitti. Bak şuradan bir nokta al. Bu nokta yine on iki birim. Bu noktayı al on iki birim. Olduğu gibi fizikte hani vardı ya arkadaşlar öteleme hareketi. Heh, o fizikteki hani hareket ve çeşitlerini işledik ya, hareket çeşitlerinde ötelemeye giriyor bu işte. Öteleme hareketi yaptı. Her bir parçacığı eşit mesafede yer değiştirdi. Yaptık mı? Yaptık. Bu da on iki birim hepsi. yedi numarada yaptık bunu. sekiz numara. Aşağıdaki soruları yaptığınız çizime göre cevaplayınız. Arkadaşlar biz zaten yeterli analiz ve sentezi yaptık. Bak çok güzel neticeler çıkartacağız ortaya. altı ve yedinci adımlarda elde ettiğiniz uzaklıklar ile paralel doğrunun birbirine uzaklıklar arasında nasıl bir ilişki olduğunu bulunuz. Arkadaşlar altı ve yedi arasında bak elde ettiğiniz paralel doğrunun birbirine uzaklıkları nasıl bir e, ile paralel doğru. Bak elde ettiğin uzaklıklar paralel doğrular. Arkadaşlar elde edilen Uzaklıklar, uzaklıklar eşit oldu. Yani şunlar iki çarpı doğrular, doğrular arası mesafe. Değil mi? İki katı oldu arkadaşlar. Ben bunu matematiksel yazdım. Ne diyeceğiz? Ee, cismimizin noktalar arasındaki mesafe doğrular arasındaki mesafenin iki katıdır. Bitti. Bunu belirledik. Güzel. B şıkkı. Doğruları sürükleyerek dördüncü adımda oluşturduğunuz üçgen ve altı ve yedinci adımda değişimini gözlemleyiniz. Paralel doğruların birbirine uzaklığının altı ve yedi adımda uzaklıkları, bu uzaklıkları ilişkiyi dördüncü adım oluşturduğunuz üçgeni nasıl etkilediğini açıklayınız. Arkadaşlar bak burada söylediği şu. Ben bu arkadaşların arasını, şu doğruları diyor. Ne kadar açarsam bu arkadaş, bu arkadaş bunun iki katı kadar gidecek. Çünkü bu arkadaşların, şu arkadaşların arasındaki mesafenin iki katı olacak. Hatta sevgili arkadaşım gel sana ben onun ispatını yapayım. Bak nasıl ispatını yapacağım. Sevgili arkadaşlar şurası A kadar mesafe değil mi? Bak bu arkadaşın yansıma. E şurası da aynı değil mi? A kadar. Evet öğretmenim, çünkü bu arkadaş buna göre yansıdı. Güzel. Sevgili arkadaşlar şu mesafede B kadar değil mi? Evet öğretmenim, B kadar. Bak bu da buna göre yansıdı. Burası da B olmadı mı? Evet. Sevgili arkadaşlar C ile C üssü noktası arası ne kadar oldu? Bak C, C üssü ki e, A, A üssü, B, B üssü için de geçerli bu. A, A, B, B. iki tane A artı iki tane B kadar değil mi? Yani iki parantezinde A artı B kadar oldu. Güzel. Peki doğrular arası mesafeye bak. D bir, D iki doğrular arası mesafe. Arkadaşlar A artı B. Bak bunu lafı uzatmanın anlamı yok. Doğrular arası mesafe ne kadar ise senin noktalar arası mesafen bunun her zaman iki katı olur. Al sana cebirsel te, e, ispatını da yaptık. Çünkü bu her zaman A, A kadar yansıyacak. İstiyorsan yüz kilometre yap. Bu da yüz kilometre olacak. beş metre beş metre olacak. Topla iki katı olacak. Konu kapanmıştır. Burada bunu fark et diyor. Ve sevgili arkadaşım bir de fark edeceğimiz husus nedir? <clears throat> Bu iki kere yansıma, iki kere arkadaşlar yansıma dönüşümü yaptığımızda birbirine paralel doğrular arasında e, çıkardığımız neticede sevgili arkadaşlar cisim öteleme dönüşümü yapmıştır arkadaşlar. Ve bu öteleme dönüşümünün de arkadaşlar bileşenleri kim? Doğrumuz, doğrumuz, ondan sonracıma e, yönümüz ve öteleme miktarlarıdır değil mi sevgili arkadaşlar? Güzel. İki kere öteleme yaptığımızda arkadaşlar tekrar edelim isterseniz. Bir şekilde kesi e, o şey tabii ki Bir kere yansıttım, bir daha yansıttığımda bildiğin resmen dönüşüm e, ötelemesi yapmış gibi oluyorum. Burada onu söyledi. Doğruluğun birinci adımda oluştuğu üçgenin farklı ta- taraflarında olmalarını sağlayacak şekilde sürükleniz. Birinci adım oluştuğu üçgenin farklı taraflarında olduğu dördüncü oluştuğu bu uzaklıklar arasında ilişkinin nasıl değiştiğini gözlemleyiniz. Yine arkadaşlar dediği gibi bu uzaklıkları değiştirdiğimizde değişiyor. Şu doğruyu değiştirdiğimizde değişiyor. Şu cismi sola sağa attığımızda da burada değişmeyen sevgili arkadaşlar görüntüyle görüntüyle oluşan dönüşüm altında oluşan cismin arasındaki uzaklıkla doğrular arasındaki uzaklık arasında iki kat ilişkisi. Oluşturduğunuz doğruların paralel olmaması durumunda A B C sorularını verdiğiniz cevapların nasıl değiştiğini fikirleri söyleyin. Arkadaşlar bu eğer bu buna paraleldi. Eğer bu arkadaş buna paralel olmayaydı o zaman şu az önce söylediklerimizin hiçbirinden söz edemezdik. Çünkü bak bu arkadaşı şöyle alsan D iki doğrusunu böyle alsan bu arkadaş bu sefer buraya doğru yansıma alacak. Şöyle bir şekil oluşacaktı, değil mi? Böyle bir şekil oluşurdu. Mesela şöyle bir yansıma yaptığımızda. E bu da arkadaşlar ne bir ötelemeye doğru, biraz öteleme sonra dönüşüm olabilir. Dönme olabilirdi, değil mi? Dönmeye dönüşmüş de diyebilirdik. Arkadaşlar ee, yani yazılım olmadan el yordamıyla yaptığımız elimizden gelen budur. Adım Hıdır, elimden gelen budur demiş biliyorsunuz şair. Ve fena da bir çalışma yapmadık. Dediğim gibi arkadaşlar programda da çok güzel gözlemler yapabiliriz. Ama el yordamıyla yaptığım bu çizimler sana çok daha fazla şey öğretir. Benim sana tavsiyem öğrendiğim bütün bilgileri cebirsel olabilir, geometrik olabilir, sınamalarını yap. Her zaman bir şekil çiz, bir e, işlem yap, sına. Yani hiç beyninden kabul etmediğin hiçbir e, bilgiyi beynine alma benden tavsiye. Zaten almıyor arkadaşlar, emin olun. Eğer biz onu beynimiz doğrulamıyorsa kalıcı da olmuyor. Zaten matematikte başarısızım diyen pek çok öğrencinin e, makus talihi bu ne yazık ki. Evet sevgili arkadaşlar, e, oynatma listelerini hatırlatıyorum. Hepsi de burada biliyorsunuz. Böylelikle bu testimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.